Son dönemlerin parlayan yıldız isimlerinden Aslıhan Kapanşahin bir başka YouTube kanalında Melis Güvenç'in konuğu oldu. Programda birbirinden çarpıcı açıklamalarda bulunan Kapanşahin, yaşadığı hiçbir şeyin kendisine sürpriz olmadığını söyleyerek, "Kendimi hiç 20 yaşında hissetmiyorum, şu an 50 yaşında falan olabilirim, 20 yaşında olmak ne demek bilmiyorum" dedi.
Bu arada ben zaten 20 yaşında hissetmiyorum kendimi. Evet, ben şu an 50 falan olabilirim. Hani 20 yaşında olmak ne demek ben bilmiyorum. Neden bilmiyorum ama yani çok çalışmaktan mı, çalışmayı bu kadar çok sevmekten mi bilmiyorum ama şeyim yani.
Hı
Hep çalışayım istiyorum, hep bir şeyler katayım istiyorum.
hı hı.
Hani hem kendime hem etrafımdakilere hadi bir şeyler yapalım. Hani eğer dizi olmasa da hadi dans edelim, oraya yükleyelim. Hadi bir şeyler yapalım, buraya yapalım, bunu yapalım ama bir şeyler yapalım. Hani bir şey yapıyor olalım.
Evet,
Hiç böyle yerimde durabilen bir insan değilim.
evet.
Galiba bu yüzden.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinde Mine karakteriyle yıldızı parlayan Aslıhan Kapanşahin yeni dizisi için tekrar kamera karşısına geçmek için gün sayıyor. Genç oyuncu son dönemde edindiği hobilerini, enerjisini yaptığı hangi ritüellerle değiştirdiğini ve güzelleştirdiğini anlattı. Başarılı oyuncu, ekranda görünenin aksine hiç asi biri değilim, derken, sadece istediği projelerde olmasının sırrını, kendisini hiçbir şeyin şaşırtmadığını ve asla yaşının insanı olmadığını söyleyerek hakkında bilinmeyen birçok detayı bir başka YouTube kanalına açıkladı.
Gelecek planımda şöyle bir şey var. Kendi yazdığım bir senaryom var şu an.
Hı hı.
Onun üzerine çalışıyorum. Sinema, televizyon okuyabilirim.
Hı hı.
Sırf bu filmi kendim çekebilmem için. Kendime reji veriyorum bir şekilde. Hani bunu buradan yaparım, buradan şey yaparım falan. Kesinlikle birinden onay alıyorum ama. Hani buradan böyle böyle mi yapayım falan diye.
Hı hı.
Sonra arkadaşlarıma da karışmaya başladığımı fark ettiğimde dedim ki kesinlikle Aslı, buradan sonra senin yönetmen olman gerekiyor.
Aslıhan Kapanşahin programda aynı zamanda aşk hayatıyla ilgili de çarpıcı açıklamalarda bulunarak, aldatıldığını ve 2 yıldır sevgilisi olmadığını söyledi. İlişkilerde büyük güvensizlik yaşadığını anlatan güzel oyuncu hayatında olmasını istediği erkeğin ise kendisine değer verdiğini göstermesi gerektiğini anlatarak eğlenceli ve empatik biri olmasını istediğini söyledi.
Ve özel hayata geçmek istiyorum buradan.
Hadi geçelim.
Bak,
2,5 senedir sevgilim yok. <laughs> Gerçekten 2,5 senedir yok yani. Evet.
neden yok acaba?
Aşkım çok güzel aldatıldım. Öyle böyle değil yani.
Geçmiş olsun aşkım benim. Çok erken <laughs> hayatla çok erken tanışmışsın.
Çok teşekkür ederim. Oo, <laughs> neler neler var bir de bir bilsen. <laughs> Ya tabii ya.
Ne diyorsun? Aa, yalnız
Bana yalan söylüyor bir de yani. Yo, apartmandan çıkmıyorum ki. Ses yankılanıyor ama o sırada. Telefon kapanıyor falan.
eyvah.
Ya yürü git. Hayırlı bir <laughs> adayla tanışmayı bekliyorum şu an.
Peki o hayırlı aday nasıl biri olmalı?
Empatik biri olması gerekiyor.
Hı hı.
Gerçekten. Benim kadar eğlenceli olmalı. Hani birlikte eğlenebilmeliyiz gerçekten.
Hı hı.
Ha, bütün o kötü durumların içinden birlikte gülerek çıkabilmeliyiz, eğlenebiliriz. Gerçekten tek istediğim şey eğlenmek. Tek istediğim şey mutlu olmak, huzurlu olmak.
Hı hı.
Onun yanındayken evimde nasıl güvende hissediyorsam onun yanında da öyle güvende hissetmek. İstediğim tek şey bu. Başka bir şey istemiyorum. Ben çok telefonda karıştırmam ama bir kere gelirse bana karıştırırım. Öyle hiç ummadığı, hiç beklemediği anda falan. Gün boyunca aramıyorsa, yazmıyorsa neden derim? Öldün mü? Hani öldün mü? Neden yazmıyorsun? Hiç mi merak etmiyorsun? Gibi gibi şeyler sorarım çünkü ben seni merak ediyorsam bu ilişkinin içindeyimdir. Eğer sen beni merak etmiyorsan gün içinde ne yaptığımı, nasıl olduğumu sen bu ilişkinin içinde değilsindir. Hani okey, ben sana demiyorum ki 7/24 beni ara, bana yaz falan. Gün sonunda bir konuşma olur. Ne yaptın? Nasıl geçti günün falan. Nasıl hissediyorsun kendini? Gibi gibi sorular olur ve o şekilde konuşursun zaten. Ama bunlar yapılmadığı zaman bir de <laughs> ben sana değer veriyorum denildiği zaman hani nerede o değer? Ben görmüyorum, hissetmiyorum. Duvar da bana değer veriyor olabilir. Ama ben hissetmediğim sürece ne anlamı var?
Gibi mesela.
Gibi şeyler oluyor.